6 Nisan 1950 doğumlu olan sevgili meslektaşımız, 1974 yılında İstanbul Üniversitesi Hukuk Fakültesinden mezun olmuştur.
Öldürülüyoruz, katlediliyoruz. Ancak günün sonunda o kişinin haklarını da yine bizler savunuyoruz. Dediğim gibi bu bizim kaderimiz değil, olmayacak. Bunun bizim kaderimiz olmayacağını en yüksek sesle hep beraber dile getireceğiz. Kıymetli başkanımın yakınlarına söz veriyorum. Dava dosyası en etkin şekilde hem Baro Başkanlığımız, hem Türkiye Barolar Birliği Başkanlığı, hem Denizli Baromuz, hem de bu ülkenin 81 barosu tarafından son derece etkin şekilde takip edilecektir.
Efsane başkanımız Denizli Barosu'nun bir baro sevdalısı ve gerçekten de mesleğine çok bağlı bir abimizdi.
Törenimiz burada sona erdi. Katılımlarınız için teşekkür ediyorum.
Baroya mı teslim edecek, aileye mi teslim edecek? Hocam Allah razı olsun. Tamam mıyız efendim? Evet. Dengeli bir şekilde hep beraber kaldırıyoruz. Omza. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Biz dönüyoruz önce. Kadir'im Allah.